Evet sevgili izleyenler, haberin ardından tekrar birlikteyiz. Bursa TV ekranlarında ve ortak yayınımız 88.3 Sancak FM'de Sabahın Demi programı kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yine bir konuğumuz var. Gaziantepliler Derneği Başkanı Hasan Erdem, kendisiyle birlikte keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Derneğin yapısına, faaliyetlerine değineceğiz ve 1 Kasım seçimlerine ilişkin de bazı yorumlarda da bulunacağız tabii ki kendisiyle. Hasan Bey, öncelikle programa hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim öncelikle Hasan Erdem kimdir? Hasan Erdem'i bir tanıyalım. Sonrasında da Gaziantepliler Derneği'nden bahsedelim dilerseniz.
Efendim ben Hasan, ismim Hasan Erdem, dediğiniz gibi 30 yıldan beri Bursa'da turizmle uğraşıyorum.
Hı hı.
Asıl kimliğim turizmci olarak geçer. Aynı zamanda Bursa'da birçok sivil toplum örgütlerinde de yöneticilik yaptık, başkanlık yaptık. Ve artık Bursalıyız.
Hı hı.
Aslımızı sorarsan Gaziantep'ten 32 yıl önce Bursa'ya geldik. 32 yıldan beri aynı yerde, 30 yıldan beri aynı işi yapan ve mümkün olduğu kadar hayat çizgimizde istikrara, sabra ve sebata çok önem verdik.
Hı hı. Evet.
Ve 30 yıl boyunca aynı yerde, aynı adreste ve aynı işi yapmak bir başarı olarak veya bir hakikaten bir sabır gerektiren bir şey. Biz de bunu başardık. Allah'a şükürler olsun. İşte şimdi de Bursa Gaziantep'ler Dernek Başkanıyım.
Hı hı.
Bursa'daki Gaziantep'leri temsil etmeye çalışıyoruz en iyi şekilde. Sonuçta bir sivil toplum örgütü olarak burada yaşayan Gaziantep'leri temsil eden bir dernek olarak, kurum olarak Bursa'nın her sorunu, Bursa'nın her problemi bizim problemimiz.
Hı hı.
Bursa'nın her sosyal etkinliğinde, Bursa'nın tarlasında izimizin olması gerekir ki ekininde de sözümüz olsun.
Evet.
Dolayısıyla biz hakikaten Bursa'yı çok seviyoruz. Her ne kadar Gaziantep'ten göç etsek de bu saatten sonra gemiler yakılmıştır.
Hı hı.
Bizim için varsa yoksa Bursa'dır. Bursa bizim doyduğumuz yerdir. Elbette ki insanın doğduğu yer de çok önemli ama insanın doğduğu yer çok çok daha önemli. Hani bir baba yadigarı olarak, bir baba toprağı olarak, insanın aslının, neslinin geldiği yer olarak elbette manevi bir değeri var bizim açımızdan.
Hı hı.
Ama şu an için Bursa'da yaşayan bir kitle olarak biz Bursa'nın hem ekonomisine, hem sosyal kültürel yapısına, hem Plan ve projelerine, gelişmesine, buradaki yaşayan insanlarımızın refah içinde, huzur içerisinde yaşamasına bizim de katkı koymak en büyük hedefimiz.
Hı hı. Evet, dernekten bahsedelim. Kuruluş aşaması, neler yaşandı, neler gelişti, şu andaki yapısı nedir? O dernekte gerçekleşen faaliyetlerden bahsedelim.
Doğru. Şimdi derneğimiz bizim 1991 yılında kuruldu. Yaklaşık 24 yıldan beri devam eden bir derneğimiz var.
Hı hı.
Bursa'da Yıldırım'a, Şehreküstü semtinde Yıldırım'a giderken eski Kamberler semtinin altında 250 metrekare genişliğinde bir kendi dernek merkezimiz var.
Hı hı.
Dernek lokalimiz var. Her cumartesi günleri biz yöresel yemekler ikram ediyoruz üyelerimize ve de misafirlerimize. Ve her hafta sonu cumartesi günleri biz kendi mesleğinde, kendi branşında kariyer yapmış, söz sahibi olmuş, bilgi ve tecrübe birikimine sahip olan arkadaşlarımızı çağırıyoruz.
Hı hı.
Orada bilgi akışında bulunuyorlar, bilgi alışverişinde bulunuyorlar. Mali konularda olsun, siyasi konularda olsun, yerel yönetimler konusunda olsun veya bir milletvekilini çağırdığımız zaman Bursa'nın işte projelerine ne şekilde katkı koyacaklarını anlatıyor veya bir milletvekili seçildiği bölgeye ne vermeli, ne yapmalı, nasıl olmalı bir milletvekili olarak onu anlatıyor.
Hı hı.
Ve üyelerimiz de soru soruyorlar. Bu etkinliklerimiz var. Ayrıca biliyorsunuz ki 25 Aralık 1921 yılında Gaziantep'in kurtuluş tarihi.
Hı hı.
Her 25 Aralık Bursa'da ve Türkiye'nin her yerinde geleneksel olarak kurtuluş gecelerimiz düzenlenir. İnşallah bu sene de düzenleyeceğiz. Bu kurtuluş gecelerinde şehitlerimizin ruhuna fatihalar okunur ve de o günün kahramanlık abideleri rahmetle anılır.
Hı hı.
Ve insanlarımız o günün mutluluğunu yaşarlar, birlikte paylaşırlar. Bir takım yöresel ezgiler, türküler, yemekler falan ikram edilir.
Hı hı.
İşte Bursa'da yaşayan tabii hemşehrilerimizi de, Bursalı hemşehrilerimizi de davet ederiz. Antepli olması şart değil.
Evet.
Çünkü buradaki amaç Bursa mozaiğini oluşturmak, Bursa'daki o çeşniyi, o kültür zenginliğini bir katkı koymaktır.
Evet.
Yani biz de o kendi yöresel kültürlerimizi burada yaşayan insanlara aktarmak, anlatmak tabii ki görevlerimizden bir tanesi.
Sosyal ve yardımlaşma anlamında da büyük destek sağlanıyor. Burada hem geleneksel kültürün halen yaşatılması ve Bursa ile karışması da iç içe bir adeta şölen havasında bir birliktelik gerçekleşiyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Doğru, haklısınız.
Evet, yaklaşan, daha doğrusu geride bıraktığımız dönemden de bahsedelim. Gündeme ilişkin değerlendirmelerden de bahsedelim.
Evet.
1 Kasım seçimlerini geride bıraktık. Siz de bir Ticaret adamı, iş adamı olarak özellikle ortaya konan tabloda ya da beklentilerinizi karşılar nitelikte bilmiyorum ya da Gaziantep'lilerin, Bursa'daki Gaziantep'lilerin ya da kendi ilinde yaşayan, ikamet eden Antepliler adına da bu bilgi birikiminizin olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı.
Beklentiler nelerdir bu zamanda yeni tablo içerisinde?
Şimdi öncelikle değerli kardeşim, öncelikle ülkemizde 1 Kasım'da gerçekleşen genel seçimler huzur içerisinde, güven içerisinde ve hiçbir vatandaşımızın burnu kanamadan gerçekleşmiştir.
Hı hı.
Bu seçimler demokratik seçimler konusundaki millet olarak inancımızın bir göstergesidir. Bu konuda bize bu huzurlu, bu güvenli, bu hakikaten hiçbir problem yaşanmadığı seçimleri sağlayan özellikle güvenlik güçlerimize çok çok teşekkür etmek gerekiyor. Ve tüm illerimizdeki kolluk kuvvetlerine teşekkür etmek gerekiyor. Ve mevcut hükümetin de böyle bir ortamı sağladığı için de onlara da teşekkür etmek gerekiyor. Sandıkta çıkan netice itibariyle tabii dengeler, tahminler, PR araştırmaları, anketler maalesef sınıfta kalmıştır.
Evet.
Yani çok kişi bu sonucu beklemiyordu.
Doğru.
Avrupa ülkeleri bile bu sonuç karşısında şok oldular. Yani onlar hiç beklemiyordu zaten. Muhalefet hiç beklemiyordu. Anket şirketleri yaptıkları anket neticesinde bu sonuca vakıf olamadılar. Demek ki bu millet çok şeye kadir. Bu millet 7 Haziran seçimlerinde AK Parti'ye bir ders vermek istedi.
Hı hı.
AK Parti hükümetine bir ders vermek istedi. Bu millet isterse en sevdiğimiz, en istediğimiz kişileri, partileri, hükümetleri de götürebiliriz mesajı verdi.
Mesajı verdi.
Ama burada 1 Kasım seçimde tabii büyük bir çoğunluk istikrardan yöne, ekonomik gelişmelerden yöne, bir de ülkemizde çok önemli yatırımlar başlamış durumda. Henüz sonuçlanmayan.
Hı hı. Evet.
Yani bu yatırımların tabii başlatan mevcut hükümet, AK Parti hükümeti. Şimdi bunların